İçine süt koyup Ramazan pidesi yoğuruyormuşsunuz. Yoğrulmaz. Ben size doğrusunu anlatayım. Ben de yıllar önce bir fırıncı ustasından aldığım bir tariftir. Öncelikle otoliz işlemi yaparız. Yani un su karıştırır. Sonra mayayı ekleriz. Mayayı aktifleştirirsiniz. İçine süt girmez arkadaşlar. Pideciler içine süt mü koyuyorlar? Fırınlarda mis gibi kokuyor pidelerde. Şimdi hamuru yoğurdum. otuz dakika hemen dinlendirip sonra bezelere ayırıp bezeli halde bir saat, bir buçuk saat dinlendireceğim. Ama bakın bezeleri nasıl açıyorum. O yapışkan yüzeyi içe doğru katlıyorum. Bu bir tekniktir. Sonra üzerine bir de şifa hazırlıyoruz. Fırıncılar şifa sürerler üzerine. Detaylarını YouTube kanalımda sizi sıkmayacak şekilde anlattım. Bir de pişirme tekniği var. Fırın tepsisini ters çevireceksiniz. Alt rezistans turbo olacak. on beş dakikada pişecek bir pideniz. Altı da böyle odun fırınında pişmiş gibi olacak. Evinizi de o şifa kokusu saracak. Evde gerçek Ramazan pidesi hazırlamak için bu tarifi mutlaka deneyin.
Bir de beni beğenin.